Defne sağ salim, biraz son dakika golü gibi olsa da kurtarıldı ve durumu iyi. Metin Amir zaten adamın başına gelmeyen kalmadı ki daha da belalar devam edecek. Hatta şöyle de bir şey diyeyim, Metin Amir'e de veda zamanı yaklaşıyor. Rıdvan'ın ölümü ani oldu ama etkili bir veda oldu diyebilirim. Şahsen Rıdvan'ın ölümünde ben etki altında kaldım. Ayrıca Metin Amir'den önce Merdan'ın vedası yaşanacak. Bunu daha önceden de belirtmiştim. Bilmeyenler için yeniden dile getirelim. Ve gelelim genel anlamda herkesi üzen ayrılık haberine. Dizimizin başta gelen isimlerinden olan Pars karakterine hayat veren Mehmet Yılmaz Ak, kendi isteği ve sağlıksal bir de özel nedenlerden dolayı diziden ayrılma kararı aldı ve yapım şirketi de buna onay verdi. Maalesef Pars karakteri artık yargı dizimizde rol almayacak. İşte bu Pars savcımızın resmi hesabından yaptığı açıklama. Bu da yargı dizimizin resmi hesap paylaşımı. Ömer'i izlediğimde üstün zekası, hareketlerini beğenmemek elde değil ve iddia ediyorum Ömer'in planları ve yapacakları hepimizi şok edecek ki Ceylinlerin içine sızma planında efsane olaylara sebebiyet verecek. Tabi bol ters köşelerle beraber. Eyüp'cüm yine yeni oyunlar peşinde, detayları büyük yargı videosunda sizlerle paylaşacağım dostlarım. Özge'nin Rıdvan'ın intikamını alması yerindeydi ya da hakkıydı diyebilirim ama Pars'ın bu işi yapması daha makbul olurdu diye düşünüyorum. Sevgili dostlarım, büyük yargı videosunda bomba detayları sizlerle paylaşacağım. Sizlerden ricam o videoya kadar düşüncenizi yorum kısmına yazarak benimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.